Selamlar millet, ben Burak ve bugün sizlerle birlikte Bitkiler vs Brainrot'un 3. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir tane izleyicim bana elimde böyle şeyler vardı, böyle Mr. Carrot verdi, işte Cornavito Tralalita verdi, 27K veriyor ama bu saniyede. Bir de şimdi ekstra olarak Tomato falan vermeye çalışıyor da benim ilk başta Rebirth atmam gerekiyor. Fakat Rebirth atmadan önce bu tarz videonun devamı için aşağıdan videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Oha, Rossi'de Dragon Cannoli var, bu ne oğlum? Arkadaşlar beni şu an bir dakika <laughs> donatmayı falan çalışıyorlar da bir dakika şunları bir geri vermek istiyorum. Çünkü bunlar Rebirth attığım zaman silinecek. O yüzden tamam, şu an Rebirth atabilirim abi. Hop şuradan Rebirth'ı zınk diye kökledim abi. Of mis mis. Şimdi 50 milyon falan istiyor abi. Alayım ben bunları. Bir şöyle kendimize tekrardan geri alalım. Şunları da para kasmaya başlayalım ufaktan abi. Bu zaten <laughs> bayağı bir ilerletecek bizi tek seferde de. Bak buralar da sıfırlanıyormuş bu arada. Arkadaşlar Dragon Cannoli aldım. Bir dakika bir dakika. Şu an var ya bir şeyler oluyor ama herkes bana bir şey veriyor. Kanka ne oluyor şu an? Dragon Cannoli'yi ben bir şuraya da koyayım abi. Şunların hepsini bir açalım mı? Zaten yeteri kadar paramız vardır diyecektim de yokmuş. Oğlum Dragon Cannoli'ye bak kanka, çok büyük. Oha. Bu ne oğlum? Kanka bir dakika şunları bir açmaya devam edelim mi biz? Bunlar bu arada harbiden Dragon Cannoli çok büyükmüş. Bir de bende şimdi böyle Mr. Carrot falan var. Ben bunları koyacağım bir yere. Bak hala Lavakka vermeye çalışıyor. Oha. Galactic Lavakka falan veriyor kanka çocuk bana. Oğlum ne oluyor şu an? Bak şu anda birinci şeyimiz Coronavito Tralalita, Bread Ratto, ondan sonra Lavakka Saturno Saturnita, bir de Dragon Cannoli'miz var. Bir de bu gold haliymiş. Normal de değilmiş. Limited bir de bu pet. Hayda bak bak hala bana pet veriyor çocuk. Oha lan SX Cola. Kanka bu çocukta her şey var galiba. SX Cola var. Oha bir dakika bu ne kadar veriyor? 800 olmuş ha, bu boss'muş zaten ya. Ben de çok değerli bir şey <laughs> sandım da değilmiş abi. Neyse güzel ama SX Cola'mız da oldu böylece. Oy oy SX Cola'mız var. Burada Dragon Cannoli'miz var. Oğlum biz bayağı şu an zenginleştik ya. Öncekinden daha zenginiz bak. Şimdi Rebirth'imizi de attık. İkinci Rebirth için 50 milyon lira. Bak Lavakkamız zaten olmuş şu anda. Los Traitos lazım sadece şu an bize. Bir de şuradan Fuse Machine de kullanabiliyorduk. Bak bunları nasıl kullanacağız şimdi? Şimdi şu Mr. Carrot'ı falan bir koyalım bir yere ya. Bu çünkü çok şey kaldı. Şuraya koymak istiyorum. Bak burası güçsüz kalmış. Oğlum bana ne getiriyor oğlum bu çocuk? Baksana hop pot hotspot falan getiriyor. Bir dakika şu equip best dedim. Pot hotspot. Aa pot hotspot galiba güçlü değilmiş de. Nereye gitti kanka o pet? Aa oha ne güçlü değil. En iyisine geçmiş. 30k veriyormuş saniyede. Bu ne? Oğlum manyak kanka bu çocuk. Şimdi bir dakika çocuğum. Oha bir dakika bu çocuğun base'inde fena şeyler var <laughs> arkadaşlar. Bu ne? 6k damage vuran şeyler var burada. 4k vuran var. Koko tanka bak kocaman. Oha bana getirdiği şey ne? Bana oha Dragon Fruit getiriyor. Oğlum bu ne kanka? Bir dakika ben şu çocuğun base'ine bir bakmak istiyorum. 30k, 27k, 19k, 18k, bu şeyler 67'lerden alalım mı bir tane, isteyeyim mi?
67 verir misin bir tane? Ondanım olsun dedim de bir tane. Arkadaşlar beni şu an donatıyorlar. Eyvallah, <laughs> teşekkür ederim kankalar. İkinize de teşekkür ederim. Videoyu zaten kendinize izlersiniz, bir tane yeterli bana. Şöyle gidip şunlardan da koyayım. Şuradan bir tane daha alayım şuradan. Tamam. Oğlum bayağı şey verdi bu arada çocuk. Kankam teşekkür ederim. Videoyu izliyorsan eğer ki. Johnson eyvallah. Oğlum bir anda upgrade olduk. Ne oluyor kanka, bu petler ne? Manyak kanka bu çocuk ya. Bir dakika, şuradan bir seed meat gelmiş mi ona da bakalım. Bak Coco Tank gelmiş. Vallahi kaçırıyorduk ya. Bir de şunu kaçırdım falan düşünsenize. Arkadaşlar videonun şerefine aşağıdan videoyu beğenip bir de yorum yaparsanız ve abone değilseniz de abone olursunuz <laughs> artık. Baksanıza oğlum neler verdi çocuklar bana. Ah bana bu ne? Bu ne, elimdeki ne? Kanka 2.2K damage mi vuruyor? Oğlum bu kocaman lan. Oha bu ne kanka, bu nasıl bir pet lan? 3.8K vuruyormuş. Legendary Dragon Fruit. O ne kanka? Kanka bana ne getirdi? <laughs> Çocuk Bandito Boulder 200 kilo ne? 200 kilo. Bu ne kadar veriyor? Bir dakika, ben bunu göremiyorum şu an ne kadar verdiğini. Equip Best dedim direkt. Şunun boyutuna bak. Oğlum bu ne? Arkadaşlar kaç para verdiğini göremiyorum. Bir dakika. Oğlum bu ne kadar veriyor? Göremiyorum ki bunu. Oha oğlum kocaman bir şeylerimiz oldu bizim. Ne oluyor şu an? Bak Chef Crab Kadabra verdi. Ondan sonra başka bir de tomato'muz vardı bak bizim. Tomato bu muydu ha? Videoya devam etmeden önce siz de benim gibi güvenilir, hızlı ve uygun fiyatlı Robux almak istiyorsanız sponsorumuz Hesap.com.tr'ye göz atabilirsiniz. Robux almak için siteye paranızı yükleyip satın ala tıklamanız yeterli olacaktır. Sonrasında bildirimler kısmına gelen kodunuzu Roblox'un kod girme kısmına girip Robux'unuzu alabilirsiniz. Ayrıca sitenin sağ üstündeki çekilişler bölümüne tıklayarak her hafta gerçekleşen çekilişlere katılabilirsiniz. Bu tarz çekilişlere katılmak için veya benim gibi uyguna Robux almak için açıklama kısmına koyduğum veya yorumlar kısmındaki linke tıklayarak siteye kayıt olarak güvenli alışverişinizi yapabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar şurayı da ben açmak istiyorum. Şuraya 10K'ya şu tomato'yu koyacağım. Bakalım 9K vuruyormuş. Oha. Bak Frozen Garamaram. Oğlum bana bir sürü şey getiriyor bunlar. Oğlum çocuklar beni baştan sona donattı. Bak Grey <laughs> bak şey koydum buraya. Frozen Garamaram koydum buraya. 5.7K veriyormuş bu da. O ama en iyisi Dragon Cannoli. Kanka baksana şuna. Bir de shop'ta yeni bir şey var mı? Shop'ta yeni bir şey maalesef gelmemiş ama zaten oğlum biz şu an oyunu bitirdik galiba ya. Bizde ne kalmadı ki? Yani bakıyorum şu an ama şu an galiba okeyiz ya. Bayağı bir şey aldık. Şuradaki yeri de alayım hatta. Şöyle zınk buraya da bundan koyacağım diyecektim ya ben ne yaptım lan? Şuraya Koko tankımızı da koyalım. Tamam gayet güzel. Bak buralardan zaten geçme imkanları yok, anladın mı? Ya imkanı yok. Harbiden sağlam geliştik bir de. Şu Fuse Machine şeyini denemek istiyorum ya. Bir dakika, bunu buraya koydum mesela. Bak Burbanoli Loli Loli istiyormuş ama ben bunu geri alacağım. Şimdi buraya düzgün bir şey koyalım mı bitkilerden? Şuradaki grape'i koyalım mı? Bak şuradaki grape'i aldım mesela, gidip şuraya koyacağım. Acaba ne istiyor? Bizde olan bir şey isterse direkt yaparız diyecektim de. He, bunu yapamıyormuşuz. Secret galiba olmuyor. Tamam sıkıntı yok. O zaman biz de secret değil de Godly yapalım. Godly olur. Umarım bu Godly oluyordur ya. Şöyle koydum bakalım. Heh bak tralele tralele istiyor şu anda. Aa galiba bu oluyor. Bak tralele tralele ile birleştirdiğimiz zaman şuradaki Cornuvator'e tralele oluyor sanırım. Aynen. Bak bak bu olacak bu. Eğer ki biz onu yaparsak bu olacak. Ama Bu bana lazım değil. Bu zaten bende vardı. O ne kanka, ne geçiyor? Ha, buraya biz bir şey koymadığımız için vuramıyorum. Şu an güçlü bir şey geçiyor sandım da ben bunu yapmak istemiyorum ya. Ben bunu geri ekeceğim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki bu güzel bir şey. Bu ne kanka, 67 mi veriyor? Ne veriyor bana? Bir şey veriyor bu. Bana bir tane daha 67 verdi bu arada. Şöyle equip best dedim bakalım. Şimdi yeni kadromuz nasıl olacak? Oğlum şu kadroya baksana. 10K'nın altında veren galiba iki tane petimiz var. <laughs> Onun dışında hepsi 10K'nın üstünde veriyor saniyede. Zaten şu Dragon Cannelloni'nin olması yetiyor, anladın mı ekipte? Dragon Cannelloni gerçekten güzel duruyor bu arada. Yani gücü çok fazla olmasa da harbiden sağlam vuruyor bu arada. Şu Coco Tank'ta bir şey birleştirelim mi ya? Şu Coco Tank'ı bir alayım bir dakika. Şu Fuse Machine'i yapmak istiyorum çünkü. Girafa Celeste istiyor. Gelmiş midir? Gelmemiş. Tamamdır. Girafa Celeste'yi şimdi aldım tekrardan da. Aa, bir dakika. He, elime mi almam gerekiyormuş? Bir dakika. Şöyle elime aldım ve zınk buraya koydum. Şimdi fuse'layalım abi bakalım bunu. İçinden ne çıkacak? 5 dakikaymış bu arada bekleme süresi. Skip fuse yapmak peki ne kadar? Oha, 5 dakikaya 200 Robux mu vereceğim kanka? Ben mal değilim bu arada da. 5 dakika beklerim, 200 Robux'um cebimde kalır kanka. <laughs> Manyak oğlum bu oyun. Arkadaşlar bu arada zaten short videosunu, eğer ki dün attığım short videosunu gören illa vardır. Dün attığım short videosunda random bir kişiye 1000 Robux veriyorum adlı bir seri başlattık. Zaten short'u görmüşsünüzdür illaki. Onda random bir kişi arkadaşlar 1000 Robux vereceğim ve her 10.000 like gelirse o videoya, yani o serinin her bölümüne 10.000 like gelirse ikinci bölümünü çekeceğim direkt. Yani oyuna gireceğim, random önüme çıkan ilk kişiye soracağım. Eğer ki Robux verirse bana karşılığında 1000 Robux vereceğim ona. Yani harbiden güzel bir seri bence. Hem sizlere Robux dağıtmış olacağım. Bir de ekstra olarak ben şuradan bir tane şey almak istiyorum. Yani şundan alacağım. 850 Robux'a ne diyorsunuz? Alalım mı bir tane ya? 850 Robux verilir mi? Abi ver gittim ya. Verdim gitti abi. Alalım bir göstereyim sizlere de en iyi seed'i. Yani nerede şu an? Heh, burada. Bak en iyi seed'i koyacağım arkadaşlar şu anda. Umarım böyle kocaman mocaman bir şey çıkar. 44 dakika ne? Neyse Allah'tan bizim Weather Bucket'ımız var. 49 tane biriktirmişim. 49 tane. Bak şimdi ben bunu 10 dakikaya kadar bile düşürürüm biliyor musun? Bak izle izle. Ya arkadaşlar Arda şimdi geliyor bana oyunun en iyi petini veriyor. Ben demin buna 850 Robux harcadım. Kanka bu çocuk nasıl bir çocuk ya? Bir de gülüyor bak söylediğim zaman. Abi kafayı yersin ya. 850 Robux harcamadan getirseydi işler <laughs> tamamen okeydi de. Kanka şaka gibi gerçekten. Neyse bunu da şuraya koyalım. Oha 27K mı? Bu ne oğlum? 27.000 damage'i varmış bunun. Bir dakika acil büyümen gerekiyor. Var ya bak ben bunu kocaman bir şey yaparsam efsane olur var ya. Böyle 50-60K'lık bir damage'e ulaşırsa gerçekten çok sağlam yaparız bu arada bunu bak. Tam 4 dakikaya kadar düşürdüm. Yani okey bence. Oha bak Watermelon getirdi bana. Bu ne kadar vuruyor acaba? Bunu nereye koyalım? Ne tarafımız güçsüz? Bak şu ortamız güçsüz bizim yani. Şuraya koyalım. 7000 damage'i varmış bunun da. Oğlum kanka bu adamlar bu kadar nasıl gelişti? Oğlum siz nasıl geliştiniz bu kadar ya? Bakıyorum arkadaşlar. Burası Arda'nın yeri. Arda'nın yerinde 6K, 5K. Oğlum bu petlerle sen nasıl bu kadar gelişiyorsun? Ben onu anlamadım. Galiba Robux harcadı bu elemanda? Yani anlamış değilim. Bir de Rossi'nin yerine bir bakalım. Rossi'de neler varmış. Bak Rossi var ya, kesin kendine bir şeyler ayırdı var ya. Bak %100 eminim buna. Rossi değerli şeylerini vermez kardeşim. Bak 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 bak. Burada 9K'lık Mr. Carrot var. Çocuk bana getirmiyor. Ben anlamıyorum kanka gerçekten, bak mesela. 67'si falan var. Bana geldi bir tane Dragon Cannoli verdi. O da 7K'lık kanka. Çocuğun o 20K'lık petleri var. Ben anlamıyorum ya bu çocuk nasıl bir çocuk oldu. Yalnız bizim şu kocaman olan Dragon Fruit harbi sağlammış ya. 3.8K vuruyor. Çok değil ama harbiden sağlam ama şu abi zaten bu tek başına bir yeri savunur yani, anladın mı? Sadece şundan koymanız yeterli olacaktır muhtemelen sadece buraya. Şimdi Fuse Machine de tamamlandı bu arada. Şu Fuse Machine bak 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 içine çekiyor. Oy oy bak geliyor şimdi bir şeyimiz. Coca Tanko Girafantol diye bir tane petimiz oluştu şu anda. Acaba bu nasıl bir şey? Alamıyorum seni. Gelir misin bana, rica ediyorum. Bana gelmeni istiyorum şu an. Sanırım geldi envanterime. Yani emin değilim. Şuradan bir Equip Best Brainrot desem ne gelecek? Aa bak geldi. 9.5K'lık. Bir de bana şey dediler. Şuradaki Cornovisli Seed ile birlikte Tralalero'yu birleştir dediler. Şuradaki zaten biliyorsunuz oradaki şey olacak. O yüzden ben şimdi bunları da bir birleştireyim. Bakalım Fuse dedim. Kaç dakika sürecek? Bu da mı 5 dakika? Aynen 5 dakikaymış. Aa bunun büyümesine 30 saniye kalmış. Bak bak bak. Zınk diye bir tane daha patlatmadım mı? 10 saniye ve 9 saniye. Hop. Aynen öyle. Geldi de 20. Kanka bu ne ya? 20K geldi. Ben buna Robux verdim ya. Hayır ya oğlum, 850 Robux verdim. Random o ne? Bu ne? Meme Lucky Egg diye bir şey geldi. O abi tam da yerine geldi var ya, bak bak şeye geldi. Tam da Shroomino'nun yerine geldi var ya, çok iyi. Bak Arda durduruyor bir yandan da. Oy oy. Evet arkadaşlar, hazırsanız açıyorum ve umarım içinden böyle çok sağlam bir şey gelir ya. Hadi bismillah, hadi bismillah, böyle sağlam bir şey bekliyorum. Abi bu ne, hep bundan geldi ki. Neyse bu iyi bir şey galiba. Nerede o şimdi bizim çıkardığımız? Arkadaş ondan huge çıkarmıştı diyor. Bundan huge çıkma şansı falan mı var acaba? Kanka bana çocuk hala bir şeyler veriyor. Ben almayacağım artık, yeter ya. Bu son olsun. Tamam, görüyorsunuz arkadaşlar şu an ekibimiz bu şekilde. Dragon Cannoli falan arkaya attı ama sıkıntı değil. Yani şu anda bak. Aa bir dakika lan, bu bana nereden geldi? Bende bir tane vardı bundan. Fuse Machine de tamamlanmamış. Galiba bizim izleyicilerden biri verdi de kanka oyna bak, çocuk hala bana bir şeyler veriyor. Abi izleyicime dedim artık <laughs> sen kullan yeter yani bu kadar. Harbiden çok fazla eşya verdi. Admin abuse'lar da bayağı dağıtıyorlar. Ha öyle mi? İyi tamam, alıyorum o zaman. <laughs> Yapacak bir şey yok kankam yani, hediye etmek istiyorsan. Admin abuse'larda bu arada girip video falan çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtir misiniz arkadaşlar? Gidip böyle bir video çekeyim falan, bakalım neler veriyor, hem görmüş oluruz. Oo bak bak, Dragon Cannoli neredeyse en sona gitti abi, yeter, başka pet almak istemiyorum yani, en fazla alırsam bir tane daha pet alacağım. Bundan sonra Dragon Cannoli'nin çünkü durması gerekiyor orada. Şimdi tekrardan en iyi petimiz 30K, 30K, 27K falan filan böyle gidiyor. 67 petli. Oo bir dakika lan. 16.5K'lık. Tamam şuraya bak. Şuraya geldiği an tek yiyecek. Hazır mısınız? Ama en sağa gitti. En sağda tam en sağda da tek yiyecek. Fark etmiyor. Ulan ne oldu bana? Evet, ben de Essex Sokola falan da var. Kanka bu petler ne, gözünü seveyim ya. Şimdi Rebirth için gereken Los Tralitos bu arada şeyde varmış bizim izleyicimizde. Fakat benim şimdi bunların hepsini alıp Teslim etmem gerekiyor. Çünkü bunlar silinir biliyorsunuz ki. Şöyle ben bunların hepsini bir tek tek toplayayım. Ondan sonra tekrardan geri alacağım bizim izleyicimizden. Şöyle bütün petlere bizim izleyiciyi aktarayım. Ondan sonra zaten tekrardan bana geri verir. Evet arkadaşlar, şu anda Rebirth'imizi zınk diye atıyorum ve gayet güzel. Şu anda tekrardan bu arada Lavakka ve Los Traitos mu istiyor? Allah Allah. Şimdi benim şeyleri tekrardan geri alıyorum. İzleyicilerin <laughs> verdiği petleri daha doğrusu. Beni zaten donattılar abi. Bu videoda ben ne yaşadım anlamadım gerçekten. Bana her şeyi verdiler var ya. Şöyle tekrardan bizim base'deki şeyleri tekrardan geri açalım. Bak Dragon Cannelloni'ye bak kanka, çok iyi be. Vallahi Dragon Cannelloni çok iyiymiş. Bu boss'muş bu arada, onu fark ettim şu an. Yani siz de alabiliyor musunuz? Ben Rebirth'te tekrardan neden aynı şeyleri istiyor bunu anlamış değilim. Yani farklı secret'lara falan çevirse daha güzel olurdu diye düşündüm bence. Oğlum çocuk bana bütün petlerini verdi ya. Kankam bu arada sana teşekkür ederim gerçekten. Videoyu muhtemelen izleyeceksindir. Harbiden sağ ol yani. Bayağı sağlam petler verdim. Bak Los Traitos getirdi tekrardan. Çocuk bana her şeyini verdi oğlum. Çocuğun base'inde pet kalmamış. Çocuğun base'inde pet kalmamış. Oğlum bu ne? Çocuk bütün her şeyini almış bana <laughs> vermiş harbiden lan. Şaka gibi. Hayda, çocuk her şeyini verdi lan. Oğlum üzüldüm harbiden bak şimdi. Kanka çocuk hala bir şeyler getiriyor bana. Bak Weatherman'ı falan getiriyor çocuk. Neyse arkadaşlar, o zaman videonun da burada sonuna gelelim. Çünkü biliyorsunuz ki artık oyundaki her şeyi aldım sanırım. Yani şu an görüyorsunuz burayı. Ekstra olarak zaten brain rot'ları falan da görüyorsunuz. 30K'lık falan brain rot'lar var. Tabi bunların üstü vardır illaki. Ama yani şu anda bu bir anda bu kadar fazla güçlenmem benim için bir devrim gibi bir şey oldu. Bak bunun 75K vereni vesaire oluyormuş. Bizim izleyicinin arkadaşında varmış. 75K verene kadar çıkabiliyormuş yani. Onun için bunları sürekli fuse'lememiz gerekiyormuş. Şu Cornelius Plant var ya. Neyse arkadaşlar, o zaman dediğim gibi videonun burada sonuna gelelim. Daha fazla böyle videonun gelmesi için aşağıdan beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.